Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda yine ve yine on bin JoyParaya çar dizip hediye edeceğiz. Bu sefer değişik bir şey yaptım. Daha önceden kullanılmış olan ve şu anda kullanılmayan bir çar buldum. Ve onu on bin JoyParaya adam akıllı bir hale getirip bir arkadaşımıza hediye edeceğim. Şimdi çarı şöyle bir inceleyelim. Ee, rütbesi bu durumda. Kullanıcı adı bu şekilde. Şu an çarda on yedi bin kurt parası, üç bin sekiz yüz elli nakit, on iki bin beş yüz de altın var. Şimdi biletleri bulunuyor tabi. Bilet Cehennem X beş gördüğünüz gibi. Cehennem bileti de bulunuyor. Şu şekilde bir taç sisteminde tamamlamaz, tamamlanmış. Şimdi ben on bin joy para yükledim. üç bin sekiz yüz elli nakit. Bazı yorumlarda denk geldim. Ee, on bin joy paraya beş bin nakit gelmiyor muydu falan diye. Daha önceden öyle geliyordu. Şu an Joy Game artık üç bin sekiz yüz elli nakit veriyor on bin joy paraya. Şimdi bir duyurumu da yapayım. Şu şimdi kelimesini de çok kullandım cümlelerimde. Ee, bu etkinliğimize yine sponsor olan M N T Game ailesine teşekkürlerimi sunuyorum. Sizler de daha ucuz bir şekilde Joy para alışverişlerinizi M N T game nokta com'dan gerçekleştirebilirsiniz. Etkinliğe nasıl katılacağınızı da söyleyeyim. Aşağıda bulunan açıklama linklerinden, e, Facebook sayfamıza girebilir veya etkinlik linki var direkt. Oraya tıklayarak etkinliğe katılmış olursunuz. Ben yine de bir açayım, nasıl katılacağınızı detaylı bir şekilde anlatayım. Bu videoyu beğeniyorsunuz YouTube üzerinden ve Facebook profilinizde paylaşıyorsunuz. Yine oradaki linke girip Facebook sayfamızda belirtilen şartları, işte beğen, paylaş, yoruma üç arkadaşını etiketle tarzındaki şartları yerine getiriyorsunuz. Kanalımıza abone oluyorsunuz ve çekilişe katılmış oluyorsunuz. Şimdi çarı dizelim. Şöyle eşya dükkanına geleyim. Bu sefer ne yapacağım? Yine kurt parası kupu-, kutusundan alacağım kesinlikle. Bir adet alacağım. bir artı kırk ikiyi değerlendiriyorum. Bir adet bundan alacağım. Ee, saldırı sandığı alacağım bir adet. Evet. dört yüz nakitim kaldı. dört yüz nakite ne alabilirim? Şimdi tam dört yüz nakit harcamam lazım ki benim şey gelsin. Günlük bilet de gelsin istiyorum ama günlük bilet gelmeyecek galiba ya. Neyse ya, kısmetimizde günlük bilet yokmuş. O zaman ne alalım, ne alalım, ne var? dört, üç yüz elli nakite. Aynen üç yüz elli nakite şans kutusunu aldım. elli nakitim kaldı. Bu da kalsın. He. Şu an çarda neler var? Çarda bunlar var. Onları da şöyle göstereyim. Yani kırmızıda bir on beş günlük gördüğünüz gibi setimiz var. on beş günlük silahımız mevcut. Dövme setimiz var. Balta dövme setimiz var. Elverici W Coupe. Bu da bulunuyor on beş günlük. Şimdi kutuları açmaya geçiyorum. Kurt parası şu he, hediye kutusundakileri alalım da. yirmi adet saldırı sandığı geldi ekstradan. K P kutusu da geldi. Evet, şans kutusu. Kafama göre karışık karışık açacağım.
yirmi bin kurt parası. Tık. Direkt yirmi bin kurt parası çıktı ya. Vay anasını. Şu küsuratları götürelim şuradan. Saldırı sandığından dövme çıkıyor. Şans kutum var. kırk üç adet. Seri seri onları da. bir milyon altın kuponu. Evet, bir milyon altın. Harika. bir milyon altınımız oldu. <laughs> Süper. Çarda bir milyon altın olması gerçekten iyi. Bir de güzel bir kurt parası çıkarsa çok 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 iyi olur. Şu bir milyon altını kullanalım da sağ solda kaybolmasın. K P'leri de kullanacağım ya. Sonra uğraşmak istemiyorum. Onları da envantere alayım. on saat uğraşmayalım sonra. Seri seri olmaya çalışıyorum bu sefer videomda. Diğer videolar uzun sürüyor. Yani zaten on on beş dakika sürüyor bu çar dizim videoları. Aklınızda bulunsun aslında. Sadece bana özel değil, başka YouTuber'lar da çekiyorsa bu şekilde video on on beş dakika sürüyor. on bin kurt parası. Güzel ya, güzel. on bin kurt parası da iyi. yirmi bin bir adet daha yirmi bin. otuz bin. yirmi binin arkasından otuz bin, on bin. Harika. Harika. Şu an iyi gidiyor. Ama kutu sayımız az. Yani bir yetmiş, seksen, doksan bin gömersek çok iyi olur. Harika olur açıkçası. Olsun, gömemezsek de canımız sağ olsun. Evet, evet, evet. Bitti, on altı adet kaldı kutu. Bir, bir K çıkmaya başladı sürekli ya. Buga, buga mı girdik? Ne oldu anasını satayım? Dur değiştirelim bakalım. Saldırı sandığı açalım azıcık. Dövmeleri dizeceğiz herhalde saldırı sandığı. Ultimate on günlük. Çok iyi. Çok çok iyi. Ultimate'in çıkması gerçekten iyi oldu. on günlük. Şans kutusundan devam edeyim biraz. Oo, bir milyon. bir milyon altın, bir tane daha vuruyorum. bir milyon altın. Of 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 of. Harika oldu, harika. Hah, bir tane daha vuruyormuşum, ne gülerim ya. Şöyle sıra sıra açınca güzel bir şeyler çıkmaya başladı. K P'ye bir dönelim bakalım. K P'yi bitirelim o zaman. elli bin kurt parası. elli bin kurt parası. Harika ötesi, harika. Harika. elli bin kurt parasını da koyduk cebimize. Saldırı sandığından Ultimate bekliyorum saldırı sandığından. Yani tek isteğim o.
Bir elli altmış bin. altmış bin var mıymış? Varmış aynen. Bir elli bin daha çıksa çok güzel olur aslında da bitirdik galiba. üç adet kaldı. Evet. Evet. Bitti. Ee, tahminden iki yüz binde yakın bir kurt parası oldu. Şu şans kutularını bir temizleyelim şuradan. iki yüz bin, iki milyon altın. Güzel güzel. Harika yani. Çok iyi oldu bu. Hemen devam ediyorum şu an. Bir tane daha çıkar belki ya, bir milyon. Çok sık çıktı ama ya. Herhalde çıkmaz daha. Tahminimce. yirmi üç adet hızlı ot-, güzel güzel. Bu da işe yarayacak bir, e, özellik. Güçlü kullanıcı otuz gün. Gayet güzel. Evet. Hoş oldu. Güzel oldu. on dört adet kaldı şu an. bir milyon altın. Of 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 of. Yine bir milyon altın gömdük. üç milyon. üç milyon altın oldu çarın ya. Bu çar gider abi. Bu, bu uzun süre gider bu. Al altınla oynasın alan kişi. Altınla da güzel eşyalar dizebilir. Yani karakterleri dizebilir en azından. Neden diyeceksiniz? Gerçekten yani şu an zaten oyun bize Pedro Gomez, Christopher'ı altınla sunuyor biliyorsunuz ki. Çok iyi oldu. Bakayım bir. Bunun bir günlüğü müydü? Dur bakayım. Şurada da he, bir günlüğü değil mi? otuz günlüğü bir milyon. İyi. Olduğu kadar artık bir yere otuz gün falan. Bir, bir şey, bir yolunu bulur arkadaş dizecek kişi. Ben dokunmayacağım. Ben parayı bırakacağım orada. İstediği şekilde dizecek. Şimdi başlık böyle yapıyorsun. Sen niye dizmiyorsun diyen olabilir. Sonuçta şimdi benim alacağım şey hoşuna gitmeyebilir. Yani tamam ben de otuz günlük karakter almayı planlıyorum fakat ama belki adam Christopher değil de Reinhardt alacak. Yani kendi istediği gibi alırsa daha hoş olur. Şuradan Zaytsev çıkardım demin on beş gün. Ultimate'imiz var. on günlük bir tane daha ultimate arıyorum. Ama hep dövme çıkıyor ya. Bayağı şanssızız. Dövme seti çıktı. Dövme setinin çıkması da iyi aslında ya. Bakalım bakalım. O dövme seti. Güzel, aslan dövmesi, altın dövmesi. Güzel. Bayağı bir dövme oldu çarda. Evet. Şimdi şu K P'leri falan bir toparlayayım ben. Güçlü kullanıcı var. Güzel. Ona da dokunmuyorum. Haliyle dokunmuyorum yani. Bakalım çardan neyi ne kadar toplayabildik.
Güzel bir like bekliyorum. Yani bu seriyi çok tutuldu. Fakat ee, her zamankinden daha çok ilgi görmesini istiyorum videonun. Yani bir öncekinden daha çok izlenme ve like almasını istiyorum yani. Katılımın da ona göre artmasını diliyorum peki. Ama kısmet tabii yani. Bazen etkinlikler göze çarpmıyor. Onun için biz her zaman söylüyoruz. Facebook sayfamızı arada bir takip edin yani. Gün içerisinde yirmi dört saatlik zaman dilimi içerisinde Facebook'a zaten giriyorsunuz. Girdiğinizde de GizliHarekat Facebook sayfasına bir tıklamayı unutmayın. Güzel bir kurt parasına da sahip olacağız herhalde ya. Bakalım bakalım. Tahminim şöyle bir bakayım, otuz binler falan da çıktı. yirmi binde çarda var değil mi? Aynen. iki yüz elli bin. iki yüz elli bin olur ya. Şu an öyle tahmin ediyorum yani. iki yüz elli bin olur. Aşar mı ya sizce bilmiyorum. Bir elli bin vurduk aslında ha. Sağ solumuz belli olmaz. Çar'ın M S N'i mevcut. Ee, aklınızda bir şüphe kalmasın. Onu da teslim ediyoruz. Bizim şu an hediye ettiğimiz birçok çarın, çarın birçok demeyeyim hepsinin M S N'leri mevcut. Hediye ederken onları da göz önünde bulunduruyoruz. Şimdi gelelim ıvır zıvırlarımızı yani K P ile altınımızı dönüştürmeye. bir milyon altın dönüştürüyorum. iki, üç, üç milyon altın. Harika. Harika oldu. üç milyon altın. on milyona bu çarı iyi bir hale sokacağımı düşünüyordum. Biraz şansım da iyi gidiyor tabi. Onu da göz önünde bulundurmam lazım. Dur ya şu bir K'ları en sona bırakayım. on beş adet bırakayım. Düz mantık yaparım. elli bini dönüştürelim abi. on bin var üç adet. Süper. iki yüz elli bini bulmak istiyorum ya. otuz bin tamam. beş bin var altı tane. Oradan da bir otuz bin geliyor. Yes, iki yüz on sekiz bin oldu. dokuz bin varmış. Güzel, dokuz bin de iyi he. Böyle kötü gibi gözüküyor ama gayet iyi yani. sekiz bin var iki tane. O güzel, tahminimi geçtik. Aynen iki yüz elli bini şu an geçtik. Of, bilgisayarım bir anda kastı böyle. Bu binleri bırakıyorum. Ya da dönüştüreyim ya onları da videoda gitsin. Aradan çıkaralım. Öbür arkadaşa zahmet olmasın. Şimdi bir bakalım. Çar'ın tekrardan bir analizini yapalım. Neyden ne kadar olmuş falan fıstık. İyi iyi, üç yüz bini zorladık lan. Helal olsun bize.
Harbi harbi üç yüz bini zorladık he. iki yüz seksen bin kurt parası artı üç milyon altın. Ekstradan nelerimiz var? Burada var ya, dövme cenneti burası. Neler var neler. Silahlar var. Zaitsev'imiz var. Tabanca serilerimizden var. Ee, güçlü kullanıcımız var otuz günlük. Harika. Bombamız var. M K altı G. altı G. Nasıl okuduysam onu da artık. P doksan bir aralar çok meşhurdu ya bu. C S G O'da ben kullanıyorum bunu çok. Bu kaç gün çıkmış? on beş. Güzel. Yine burada dövmeler. Ultimate. Hmm, on gün süper. Şu silah iyi mi bilmiyorum ki. Bu da e, efsane kurtlar geri döndü. Uzun süredir girilmediği için çara hediye verilmiş. Burada da bir dövme seti var yani, balta dövmesi. Gayet iyi bir durumda. E, kırmızı karakteri on beş günlük karakteri mevcut. Ekipmanlarıyla beraber. Elverici var çarda. O da güzel. Kutumuz kalmadı gördüğünüz gibi. E, oyun bize hediye vermişti bu Ultimate yedi günde. Bunun süresi dolu. Çünkü bir hafta sürüyor çekilişimizi sonuçlandırmamız. Evet, çarımız bu şekilde. Daha değişik bir şey deneyeyim dedim. Yeni bir ezik bir çar aldım. Onu güzelleştirmeye çalıştım. Ee, şans kutusu aldım. Normalde almıyordum. üç milyon altın çıktı şansımıza. Kurt parasına bu sefer fazla ağırlık vermedim. iki, iki adet alabilirdim. bir artı kırk ikiyi değerlendirebilirdim. Olsun. üç milyon altına da bir şeyler yapılabilir. iki yüz seksen bin de kurt paramız mevcut. Çar bu şekilde. Tekrardan katılım için yapmanız gerekenleri sayayım. Bu videoyu beğenip paylaşıyoruz. Paylaşımı Facebook sayfamız, profilimiz üzerinden yapıyoruz. Aşağıda link var açıklamada. O linklere de tıklayın, ulaşın. Tıklamanız bize de bir kazanç sağlıyor oradaki linklere. Aklınızda bulunsun. Ee, orada etkinlik hakkında bir link vardır. Ona tıklıyoruz. Yine bir pencere açılacak. Orada yoruma arkadaşlarımızı etiketliyoruz. Videoyu beğendiğimize, paylaştığımıza dair fotoğrafları yoruma sunuyoruz. Kanala da abone olduğumuza dair. Bu kadar. Katılım için yapmanız gerekenleri yine yazı olarak not düşeceğiz. Kendinize çok iyi bakmanızı diliyorum. Yeni etkinlikler için bakın izlenme, beğeni ve abone sayısı çok önemli. Ve bu videomuzu da burada sonlandırmak zorundayım. Şimdi, şimdi, e, bu çarın sahibini gerçekten bekleyeceğim. Yani gerçekten güzel bir çar sahibi olacak. Çok çok üstün çarlar dizemiyoruz. on bin joy paraya elimizden bu kadar geliyor. Ama kendisini en azından bir otuz kırk gün idare edebilecek, kalitede idare edebilecek. Yoksa kendisi doksan günlük de bir şey yapabilir. Yani yaz mevsimini buradaki eş-, parayla ve eşyalarla kapatabilir. Haberiniz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.